Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Akşamki işlerimden dolayı sizlerle seans kapanmadan yarım saat birlikte olacağız. Yarım saat önce birlikte olacağız arkadaşlar. Şöyle Borsa İstanbul'a baktığımızda çok garip hareketler var. Sabah yatayda bir negatif satışla açıldık. Daha sonra öğleye doğru satışlar sertleşti bir ara. Düştük aşağıya. Dedik ki dokuz bin iki yüz altmış sekize kadar geldik. Bizim çizmiş olduğumuz yol haritası iyi çalışıyor. dokuz bin iki yüz yetmiş beş demiştim sanırım. Bir tweet atmıştım. dokuz bin iki yüz yetmiş beş ve üzerinde kalıyor muyuz, kalamaz mıyız demiştim. Fakat bir anda saat on beşten sonra çok sert bir alım oldu. Yukarıya doğru dokuz bin dört yüz yetmiş yediye doğru değdik arkadaşlar. Şöyle baktığımızda yarım saat var ama değerli arkadaşlar doksan beş milyar T L'de bir hacim var. Kesinlikle yüz milyarı geçer bugün. İyi de bir iş, iş, iş hacim var e, Borsa İstanbul'da. Ve sonra tekrar düşmeye başladık. Şu anda da yeniden kapanışa doğru on yedi yirmi iki saat satışlar etkili, artık kapanışa Allah kerim. Tam bir Las Vegas arkadaşlar. Kasino. Kasino. Bence fiyatla çok fazla uğraşmamak lazım. Sadece ortağı olduğumuz şirketi takip etmemiz gerekiyor ve o şirketlerden gelecek olan birinci çeyrek bilançoları ve bundan sonra ikinci çeyrek bilançoları takip etmemiz gerekiyor. Uzun lafın kısası arkadaşlar, bu noktadan sonra hepimiz artık uzun vadeciyiz. Altının onsu üç bin dört yüz doları aştı arkadaşlar. Biz aslında ne diyorduk finans sohbeti olarak? Benim tahminim bu yıl üç bin üç yüz doları görür diyordum zirve olarak iki bin yirmi beşte. Daha Nisan ayındayız, üç bin dört yüz doları gördük. Neden? Gram altında rekorlar kırdı, ons da kırdı. Selçuk Bey üç bin üç yüz doları iki bin yirmi beşte görecektiniz, üç bin dört yüz doları Nisan. Çünkü neden? Çünkü piyasa geriliyor. Piyasayı herkes geriyor. Yani bizim iç siyasetten kaynaklanan olaylar var. Gram altında, ons altında uluslararası ticaret savaşları var. Çin, Amerika var, Trump var. Ki bunlar ne yapıyor? Geriyor, gerdikçe yukarıya doğru gidiyor. İşin açıkçası yurt dışı havadislere baktığımızda arkadaşlar şöyle Amerika'yı sağlam bir devalüasyon beklediğini söyleyebilirim. Çok sağlam bir devalüasyon. Zengin insanlar veya iktidar sahibi olan insanlar devalüasyondan anlamazlar arkadaşlar. Onlar kendi işlerine bakarlar, kendi ceplerine bakarlar. Trump bugün beş milyar dolarlık bir serveti olan bir iş adamı.
Devalüasyonu kim anlar? Devalüasyonu halk anlar. O da anlarsa bilemiyorum yani. Şimdi Trump ne dedi? Trump dedi ki arkadaş Powell'ı çok sert eleştirdi. Çok sert eleştirdi. Bence neredeyse böyle Powell'ı görevden alacak gibi düzeye kadar geldi Powell. Fakat bunu piyasalar ne olarak yorumladı? Bu Powell, Trump'ın Powell hakkında konuşması ikinci Trump krizi olarak yorumladı değerli arkadaşlar. Ve Amerika'da Ulusal Ekonomi Konseyi Başkanı Hassett, Ulusal Ekonomi Konseyi Başkanı Trump'ın e, Powell'ı Fed'in başından kovacağını söyledi. Aynen böyle. Ulusal Ekonomi Konseyi Başkanı Hassett, Trump dedi bu Powell'ı Fed'den kovacak dedi. Çünkü Powell söz dinlemiyor dedi. Şimdi bunları böyle üst üste koyduğumuz zaman, hatta Fed'den de hemen bir cevap geldi. Ee, Goolsbee, Fed bölgesel Fed Başkanı Goolsbee dedi ki Fed dedi bağımsızdır dedi. Başkandan icazet almaz dedi. Ee, Başkan ne diyorsa desin dedi. Biz dedi bağımsızca dedi kararlarımızı almaya devam edeceğiz dedi. Ancak Ulusal Ekonomi Konseyi Başkanı Hassett'in söylediği çok net ve sertti. Trump Powell'ı kovacak dedi. E şimdi bütün bunları üst üste koyduğumuzda ne oluyor? Dolarda bir güç kaybı oluyor. E şimdi dolarda siz eğer bir ticaret savaşına giriyorsanız, ben size en başta ne dedim? Eğer Amerika Çin'le bir ticaret savaşına giriyorsa Amerika'da resesyon olması lazım. İşte resesyon diyorum, özür dilerim. Devalüasyon olması lazım. Ve e, Avrupa Merkez Bankası Başkanı ne dedi? Bakın bugün Avrupa Merkez Bankası Başkanı değil de Avrupa Merkez Bankası'ndan bir yetkili. Bu dedi gümrük tarifeleri dedi dünyada resesyon ihtimalini oldukça fazla arttırıyor dedi. Kabul ediyorum, aslında söylediğim bir önceki kelime yanlış değil. Globalde bir resesyon da yapabilir ve çok ciddi anlamda dolarda bir güç kaybına neden oluyor. Güç kaybına neden oluyor. Çünkü aslında Trump doların değersizleşmesini istiyor. Çünkü neden? Dolar değersizleşecek ki anca Çin'le mücadele etsin. O zaman dolar değersizleşirse doların alım gücü azalacak demektir. Yani Amerikalılar şunu iki dolar alıyorsa bunu artık dört dolar alacak. Maaşlar aynı olacak. Şimdi Amerikan halkı bu devalüasyonu kabul eder mi, etmez mi? Şimdi tabii ortada bir devalüasyon falan yok. Çünkü ekonomide şimdi yapılan saçmalıklar altı ay sonra hissedilir. Bizi ne etkiler? Bizi de ne etkileyecek olan nedir? Biz diyorduk ki Amerika'da bir faiz indirim süreci var, faiz indirim süreci var. İşte bu faiz indirim sürecinden faiz indikçe global daha fazla dolar alacak diyorduk. Ancak çok kritik bir noktalara doğru gideceğimizi düşünüyorum ben. Powell'la E, Trump'ın yani Fed'le Amerikan başkanının bir çıkmaza gireceğini düşünüyorum. İşin açıkçası Trump faizleri indir diye baskı yapacak. Oysa Amerika'da enflasyon yükselecek. Trump faizleri indiremeyecek. Fakat yükselttiği zaman da enflasyonu kontrol altına alamayacak. İşte bu resesyon devamı stagflasyon. Normalde siz faiz arttırdığınız takdirde o enflasyonu kontrol altına almanız gerekirken hele bir de tam Trump diyecek ki arkadaş ne faiz arttırması, ben sana faiz indir diyorum derken görevden almalar filan, Amerika çalkalanacak arkadaşlar. Gümbür gümbür olaylar. Ve arkadaşlar bizim kendi cuma günü ne var? S and P var. Cuma günü S and P'nin değerlendirmesi var. Genelde pas geçmesi ve herhangi bir muhtemelen piyasa kapandıktan sonra rapor gelecek S and P'den. Aslında bence şu akıllı işler yapsaydık son üç ayda bence S and P bizim notumuzu yükseltirdi ama ben de S and P'nin görünümde ve ekonomik notta bir değişiklik yapmadan pas geçeceğini düşünüyorum. Şöyle bir Borsa İstanbul'a baktığımda arkadaşlar son bir ayda biz bu son bir ayda yüzde on üç nokta yedi Borsa İstanbul düştü arkadaşlar. on üç nokta yedi. X-Bank'a baktığımızda kayıplar yüzde otuz üç nokta yirmi yediyi buldu. Çok sert kayıplar bunlar. İşte biz o zaman bir yüzde elli düşmüştük iki bin sekizde. Bunu anlatır anlatır durduk. Bence bu iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş krizi çok daha sert bir kriz arkadaşlar. Çünkü dünyada enflasyon var. O zaman dünyada enflasyon yoktu. Türkiye'de enflasyon yoktu. yüzde elli düştüğümüz zaman o kadar canımız acıtmıyordu. Bakın burada son bir ayda yüzde otuz üç nokta yirmi yedi bankalar düşmüş. Ve şu an paranın taşıma maliyeti iki bin sekizdeki paranın taşıma maliyetinin on katı. O zaman faizler yüzde beşti, şimdi yüzde elli. on katı. Şu an çok daha sert bir kriz yaşadığımız kesin arkadaşlar. Ancak adını koyamıyoruz. O ayrı bir şey. Şöyle grafiklere bakıp hemen videomuzu tamamlayalım arkadaşlar. Şimdi bizim şu çizgimiz yukarıdaydı arkadaşlar. dokuz bin dört yüz otuz yedi, aşağıda dokuz bin iki yüz yetmiş dört. Bakın dokuz bin iki yüz yetmiş dördün altına bir iğne attık. Hemen o iğneden sonra bu üzerinde durduk dokuz bin iki yüz yetmiş dördün. Bakın saat on beşten sonra dediğim gibi çok sert bir alım geldi yukarıya doğru. Ancak alım geldikten sonra tekrar satışlar geldi. Yarım saat var piyasanın kapanmasına. Bilemiyorum yani çünkü inanın bir şey söylemek çok zor. Yükselir veya alçalır demek. Şöyle baktığımızda arkadaşlar hareketli ortalama epeyce aşağılarda kalmış. Çok fazla bir tekniğin bozulduğunu göremiyoruz. Trende bakalım. Trende baktığımızda da çok aşağılarda bir al sinyal görünüyor ama bu bir saatlikmiş. Bir saatlikte pozisyon, iki saatliğe bakalım. iki saatlikte de çok fazla bir şey yok. iki saatlikte de al görünüyor. Şurada şey iki saatlik hareketli ortalama biraz daha yukarıda. Kapanışa doğru böyle dokuz bin üç yüz elli dokuzların üzerinde kapatabilirsek gayet iyi ama trend epeyce Aşağıda görünüyor. İnsanın tekniğe de bakası işin açıkçası gelmiyor. Bilanço sezonundayız arkadaşlar. Vallahi hiç kimse de heyecan meyecan yok. Bilanço bilanço heyecanı falan yok. Millet ortalama gelse de satıp da canımı kurtulsam diyor. Vallahi helal olsun adamlara. Çok profesyoneller. Hepinize iyi akşamlar.